Uyan oğlum Niyazi. Kadını öldürmedin ama o herif öğrenecek, kendisi öldürecek. Gene senin üzerine kalacak. Şimdi bir de karı taşıyacağız. Bari geç kalmasak.
Dikkat dikkat! Alo alo! Dikkat dikkat! Dinlemede olan ekip otoları. 1.90 boyunda esmer, 27 yaşlarında elleri kelepçeli bir katil polisten kaçmıştır. 3 numaralı bölgede olduğu sanılmaktadır. Civarın kontrolü. Tamam.
Hemen gidiyoruz, tamam.
Hepsini duydum. Meğer ne adi adammışsın sen. Bunun için bu ıssız yerde köşk kaldırdın bana, öyle mi?
Demek o it kazık attı bana. Ama bu bir şeyi değiştirmeyecek. Gene öleceksin. Yarın bütün gazeteler meşhur yıldız Nesrin Gökçe'nin kaçak bir katil tarafından öldürüldüğünü yazacak. Sigortadan alacağım para ile senden kalacak serveti birleştirdim mi, ömür boyu Hawaii adalarında tatil yaparım. Yo, burada gürültü etmem. İçeride, içeride geberteceğim seni.
Polise ihbar etti seni.
Tahmin etmiştim. Yollara tutacaklar. Beni bu ablukadan siz çıkaracaksınız. Siz de geleceksiniz. Sanırım ki burada kalmak istemezsiniz. İpi de al. Hadi yürü. Yürü arabaya.
Dur! Eğer ağzından bir şey kaçıracak olursan bütün kurşunları bel kemiğine doldururum. Gazla!
Ehliyetiniz lütfen. Yolda bir yabancıya rastladınız mı?
Hayır memur bey, rastlamadık.
Öyleyse sizden bir ricam var. Yolda katiyen durmayın ve hiç kimseyi de almayın. İyi yolculuklar. Buyurun ehliyetiniz. Güle güle. Kaçak içerideydi, gördün mü?
Telaşlanma, ben de gördüm. Niyeti kötüydü. Silahı arabayı kullananın sırtına dayamıştı. Eğer müdahale etseydik adamı öldürürdü.
Çabuk arabaya, takip edeceğiz.
Aslında sen beyni parçalanacak bir köpeksin ama ben bunu yapacak adam değilim.
Bu arabayla kaçamazsın. Bir kilometre gitmeden yakalanırsın.
Biliyorum. Ama bunu da böyle başıboş bırakamam. Seni öldürüp arkamdan polisleri alıp gelebilir.
Peki ne yapmayı düşünüyorsun?
Ormanın içine sür bakalım. İn aşağı. Bagaja bak, orada bir ip olacak, getir bana.
Şartlar değişti Niyazi. Artık kuvvetli benim. Düşün ki sen karımı öldürmüşsün, ben de kendimi kurtarmak için seni öldürmüş olacağım. Kanuni bir sakıncası yok. Değil mi sevgili karıcığım?
Bu kadını öldürmekle ne menfaatin olacak ki?
Anlaşılan hayatın boyunca dağdan şehre inmemişsin. Karşındaki kadın meşhur artist Nesrin Gökçe'dir.
Artist olmuş veya herhangi biri. Bir şey fark eder mi? Neticede insan.
Çok şey fark eder. Artist olduğu için onu tırnağından saçına kadar sigorta ettirdim. Hem de düşünemeyeceğin kadar büyük paraya.
Pis herif!
Evet sevgili karıcığım, bu son sözün olacak.
Başıma o kadar çok bela geldi ki. Bu yüzden daha dikkatli olmak zorundayım. Nesrin, ipi getir!
Alçaklar! İkinizi de geberteceğim! Bunun hesabını soracağım!
Biraz ot yiyerek piknik yap bakalım. Hadi.